Hepinize merhaba benim sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimiz Türkçe dersi. Ee, Türkçe dersimizden bilim ve teknoloji ünitemizden e, Buluşlar adlı metnimizi okuyacağız ve etkinliklerini hep birlikte yapacağız. Kitabımızdan sayfa yüz seksen bir açıyoruz şimdi. Metnimizin adı Buluşlar. Metnin noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli bir şekilde okuyalım. Şimdi metni hep beraber okuyalım benim sevgili öğrencilerim. Buluşlar. Buluş bir şeyin daha farklı ve yeni bir şekilde yapılması anlamına gelir. Bazı buluşlar hayatımızı daha rahat hale getirir ya da sağlığımıza katkıda bulunur. Bazıları ise daha uzaklara, daha hızlı gitmemizi sağlar. Başka insanlarla iletişim kurmak olanaklarımızı geliştiren buluşlar da vardır. Hayatımızı kolaylaştıran buluşlara şöyle bir göz atalım. Bakın görsele bakıyoruz. Tekerlek, öküz arabası var. Ee, bisik, e, araba şeklinde sıralanmış buluşlar var. İnsanlar ağır şeyleri yuvarlayarak taşımanın daha kolay olduğunu uzun zaman önce keşfettiler. Ardından da tekerleği buldular. Ulaşımın ilk adımı bu oldu. Plastik, fabrikalarda kimyasal maddeler kullanılarak üretildi. Sert olmasına karşın şekil verilmesi kolay olduğundan elverişli bir buluştur. Günümüzde kullandığımız pek çok şey plastikten yapılmıştır. Şimdi diğer sayfaya geçtim. Buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler büyük buz kütlelerinin içinde serin tutulurdu. Buzdolabı yiyecek ve içecekleri serin tutarak daha taze kalmalarını sağladı. Televizyon ise bütün dünyadan görüntüleri ve sesleri evlerimize taşıyarak öğrenme ve eğlenmemizi sağladı. Yandaki resimdeki alet ünlü astronot Galile tarafından yapılan bir teleskoptur. Galile, Ay'a ve gezegenlere bakmak için bu aleti kullanmıştır. Bir, bir fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekmek, görmüş olduğunuz insanları, yerleri ve olayları kaydetmenin kolay bir yoludur. Yan tarafta görüyorsunuz çocuklar. Metnimiz bu şekilde. Şimdi metnimizle ilgili etkinliklere geçelim. <clears throat> Birinci etkinliğimiz. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterine ekleyiniz. Sınıfımızda yaptığımız gibi aynı şekilde çocuklar. Ben şimdi sizlere ama gerçek anlamlarını yazacağım. Gerçek anlamlarına bakalım hemen. Fabrika.
İşlenmemiş e, ya da yarı işlenmiş maddeleri insan, makine ve benzer araçlar kullanarak işleyen ve kullanıma, tüketime hazır bir duruma getiren sanayi kuruluşuna denir. Makineye bakalım. Çocuklar, makina herhangi bir enerji türünü başka bir enerjiye dönüştürmek, belli bir güçten yararlanarak bir işi yapmak veya etki oluşturmak için çarklar, dişliler ve çeşitli parçalardan oluşan düzeneklerin bütününe denir. Teleskop nedir? Teleskop, sonsuzdaki bir nesnenin gerçek görüntüsünü iç bükey bir aynadan yapılmış merceğin olarak odak düzleminde veren gök bilimiyle ilgili gözlemlerde kullanılan optik aygıt gözlemci ırak görür. Buradaki ırak görür demek çocuklar ne demekti biliyorsunuz, söylemişti. Uzak demek, uzak görür. Şimdi ikinci etkinlikte soruları metne göre cevaplayacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Ben şimdi cevapları yazdım. Siz bakıyorsunuz. Buluş ne demektir çocuklar? Bir şeyin daha farklı ve yeni bir şekilde yapılması anlamına gelir. iki. Buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler nasıl saklanıyordu? Metne göre cevaplıyoruz. Büyük buz kütlelerinin içinde saklanıyormuş. üç. Tekerlek bulunmadan önce insanlar yüklerini nasıl taşıyordu? Yuvarlayarak taşıyorlardı. dört. Hangi amaçlarda televizyon izleriz? Metne göre cevaplıyoruz. Dünyadan görüntü izleyerek öğrenir ve eğleniriz. Teleskop hangi amaçla icat edilmiştir? Ay'a ve gezegenlere bakmak için icat edilmiştir. Evet, soruları metne göre cevapladık çocuklar. Şimdi üçüncü etkinliğimize bakalım. Her zaman yaptığımız gibi metne iki uygun başlık bulunuz. Ben kendi başlıklarımı yazıyorum. Siz farklı şeyler yazabilirsiniz. İcatlar birinci başlığım, ikinci başlığım buluşların geçmişi. Şimdi dördüncü etkinlikte benim sevgili öğrencilerim zıt anlamlı kelimeleri aynı renge boyayınız. Daha önceden bununla ilgili etkinlikler yapmıştık zaten. Ben boyadım. Şimdi bazılarını okuyorum size. Mesela <clears throat> ne var burada? Üzüntü, sevinç, ödül, ceza, savaş, barış, bekar, evli, yaşlı, genç, ağır, hafif, zarar, kar, aşağı, yukarı, gündüz, gece gibi. Bu şekilde çocuklar boyadım ve zıt anlamlarını sizlere söyledim. Siz de bunları tekrar edebilirsiniz. Şimdi Beşinci etkinlik çocuklar, buluşlar hayatımızı nasıl etkilemiştir? Bununla ilgili defterinize, Türkçe defterinize kısa bir metin yazmanızı istiyorum. Tamam mı benim sevgili öğrencilerim? Ben altıncı etkinliğe geçiyorum. Kısa çizgi ile ilgili verilen bilgileri okuyalım. Şimdi kısa çizgi, biz daha önce bunu işlemiştik zaten. Okuyalım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Birbiriyle ilgi, ilgi kuran iki isim arasında kullanılır. Matematikte ne yapıyorduk? Eksi işareti yerine kullanıyorduk. Ve kelimeleri hecelerine ayırmak için kullanılır. Burada örnek cümleler var. Bunları okuyalım bir. Ayşe ve Mert bayram ziyareti için dün yola çıktılar. Bakın satır sonuna sığmadığı için ne yaptı? Heceler aşağı yazılmış. İkinci örnekte Ankara İstanbul arası yaklaşık beş saat sürer. İki şehir arasında kısa çizgi var. on altı eksi dört eşittir on ikidir. Eksi yerine kullanılmış. Öğrenciler sözcüğü dört heceden oluşur. Burada da heceleri ayırmak için kullanılmış. Şimdi kısa çizginin kullanımına uygun örnek cümleler yazınız. Ben sizin için cümleler yazdım çocuklar. Bunları kontrol edelim. Ali çantasını iyice karıştırdı ama ödevini bir türlü bulamadı. Bakın satır sonuna sığmadığı için bulamadı şeklinde ayırdık. Sıcak soğuk kelimeler arasındaki anlam ilişkisi nedir? Zıt anlamlı iki kelimenin arasında kullandım. Öğretmen yirmi üç eksi sekiz eşittir sorusunu sordu. Burada ne yaptım? Kısa çizgi kullandım. Eksi işareti yerine. Anlamadığım için kelebekler diye heceleyerek söyledi ablam. Burada da heceleri ayırmak için kullandım. Şimdi yedinci etkinliğe bakalım sevgili öğrencilerim. Cümlelerdeki yazım yanlışı yapılmış kelimeleri bulup cümlelerin doğrusunu yazınız. Daha önce yaptığımız etkinlik gibi yine. Şimdi doğrularını ben yazdım. Dün Ankara'da kar yağdı. Ankara burada özel isim olduğu için büyük harfle yazılmalıydı. A'yı büyük yazdık. Arkadaşım mektubu P T T ile göndermiş. Burada nedir çocuklar? P T T kısaltma olduğu için büyük harfle yazılmalı. Yani P T T büyük şekilde. Ümit Ayvalık ilçesinde doğmuştur. Çocuklar burada ne var? Ayvalık ilçenin adı olduğu için özel isim. Ne yaptım? Büyük harfle yazdım. Evet, A büyük. Dörde bakalım. Ülkemiz Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer alır. Burada da ne var çocuklar? Asya ve Avrupa kıta isimleri olduğu için özel isimdir. Büyük harfle başlamalıydı. Yani ülkemiz Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer alır şeklinde olacaktı.
Abim İstanbul Üniversitesi'ni kazandı. Ne demiştik çocuklar? Üniversitenin isimleri özel isimdir. Büyük harfle başlamalıydı. Yani İstanbul'un İ ve üniversitenin Ü'sü ilk harfli. Ne olacak? Büyük olacaktı. Ve burada kesme işaretiyle ayrıldı. Sekizinci etkinlik. Metni özenli ve okunaklı şekilde yandaki sayfaya yazınız. Burada bir kalp metnimiz var benim sevgili öğrencilerim. Bu metni okuyacaksınız. Daha sonra buraya özenli ve okunaklı bir şekilde yazacaksınız. Evet, kalp metni burada. Bunu okuyorsunuz benim sevgili öğrencilerim. Dersimiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar dilerim. Anlamadığınız bir şey olursa bana sormanızı istiyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim benim sevgili öğrencilerim. Diğer dersimizde görüşmek üzere.